Cüneyd Hocam, biz şimdi olası savaş senaryolarını konuşuyoruz bir haftadır, iki haftadır ama İbrahim Hocam da dedi ki hayır, bence düzeni sağlamak için geldi dedi. Değişik bir perspektif, realist bir yanı da var. Siz ne düşünüyorsunuz?
Valla şimdi ben yani uluslararası ilişkiler veya işte yani ben Trump'ı kimsenin anlayabileceğini düşünmüyorum bir kere. Bu birinci durum. <laughs> İkinci durum şu. Bir tane Amerika yok. Yani böyle bir yeknesak bir Amerika olsa onun üzerinden bunu istiyor veya bunu istemiyor şeklinde bir nitelemeyi somutlaştırıp yani biz Amerika ile ilgili bir kısmının düşündüğü düşüncenin bu olduğu yönünde bir beyanda bulunabiliriz gibi geliyor bana. Bir başka nokta da şu. Bu İran, İsrail veya İsrail, Amerika bağlamındaki bir husus. Netanyahu 10 Ocak'ta şunu dedi. Ben Amerika bağımlılığından kurtulmak istiyorum dedi. Gelecek 10 yılda bu bağlantıyı kesmek istiyorum diye bir beyanatı var. Bence buradaki gerilim hattını sadece Amerika'nın seçim kazanması ve Amerika'daki seçimler üzerinden yorumlamak tek başına yeterli olmayabilir. Bu bölgede ciddi anlamda taşların yerinden oynayacağı bir döneme girdiğimizi düşünüyorum ben. Yani bu düzen getirerek mi olur, düzeni bozarak mı olur onu bilmiyorum. Ama tek bir şey netleşiyor kafamda benim gördüğüm kadarıyla. Bu işi Amerika Birleşik Devletleri veya işte o neyse o güç bir devletler eliyle yürütmek istiyor. Yani burada örgütler hattının dağıldığını görüyoruz. Bu İran'ın direniş cephesinin de yıkılmasındaki mesele bu. Bu YPG konusu da bununla özdeştir. Hamas meselesi de bununla, yani ABD'nin yaklaşım anlamında söylüyorum bunu. Hamas meselesi de bu terör veya işte kendisinin nitelemesiyle terör. Bir kısmına biz terör örgütü değil diyoruz. O kavramsal kargaşaya da dikkat çekeyim ki yani ben bir yere yanlış bir işaret veya yanlış bir ifadede bulunmuş olmayayım. Bir kere bunun bir tasfiye edilmesi, bunun devletler meselesi, devletler ayağıyla, devletler eliyle çözülmesi konusunda bir hemfikir olduklarını düşünüyorum.
Düzen kurarak ya da düzeni bozarak dediğinizde mesela Dışişleri Bakanı Fidan da dedi ki bölgemizde Avrupa Birliği'nin benzeri bir denklem, yeni bir denklem neden olmasın dedi. Bu bölgeye yönelik.
Bu devletlerle ilgili işte. Bu de mesela su, Irak'ta su anlaşmamız var bizim mesela. O çok önemli bir şey. O mesela çok böyle gözden kaçıyor ama yani bir birliktelik sağlanacaksa bunun gibi mesela Suriye ile olan şu andaki entegrasyon. Bu da ayrı bir konu. Şimdi devletlerle olmasına karar verdi veya karar veriyor ama devletler istediği gibi mi? Şimdi burada tartışma orada başlıyor zaten. Benim gördüğüm bu. Yani İran istediği gibi bir devlet mi?
Yani devletin kara sınırı anlamında değil, yönetimi anlamında Amerika'nın temel hedefi, temel yaklaşımı Çin'in bu yayılmacı anlayışının veya işte petrol tedarik ettiği veya kendisine pazar olarak gördüğü alanları ne kadar daraltabilirsem o kadar iyi. İlk etapta buna bakıyor Amerika Birleşik Devletleri. Bu paradigmaya bölgedeki ülkeleri ne kadar yakınlaştırabilirim? Bence mesele bu. Bunun için şeyi kullanır mı? İşte gemiyi buraya getirdi veya Hürmüz'de bekletiyor. Hürmüz açıklarında büyük bir saldırı olabilir mi? Bu da ihtimaller dahilindedir. Ama Venezuela olayının ben bir alışkanlık haline gelmesi ihtimalinin de arttığını düşünüyorum. Yani Venezuela ile ne yaptı? Çok basit bir masrafla Venezuela ile ilgili ben yönetiyorum dedi artık burayı. Şimdi burada hukuki bir,
Zaten basında da dış basında da İran için Venezuela modeli başlığı atıldı.
yani mesela Venezuela modelini düşünen birisi İsrail'in tutum ve davranışları bağlamında seçim odağında meseleye bakıyorsa Amerikan iç basınını takip edelim. Venezuela ile ilgili Maduro'ya yapılan davranışın veya operasyonun daha çok eleştirildiğini görüyoruz. Ben Trump'ın barış ifadesinin aslında bir stabilizasyon olduğu kanaatindeyim. Yani bana bu hat ileriki hücum hattında bir atağa kalktığımda sorun çıkarmasın. Onun barıştan anladığı bu. Yani ben Çin'le bir mücadeleye giriştiğimde, Çin'le artık korakor bir mücadeleye giriştiğimde geri hattımda herhangi bir karmaşa ve karışıklık olmasın. İstediği şey gerçekten o barış ortamı mı değil mi bilmiyorum ama istediği şeyin bu olduğundan eminim ben. Seçim konusunda da yani Trump'ın bu işte İran'ı vurma, vurmama veya İsrail'i bir şekilde birbirinden, İsrail ile Amerika'nın birbirinden vazgeçmesi gibi hususlar konuşuluyor. Ama ben size bir bilgi vereyim. Mesela Amerika'nın en büyük internet veya işte bu bilgi güvenliği ile ilgili şirketinin İsrail firmasıyla ciddi bir alım işi ihalesi oldu. Alım anlaşması oldu. Yakın bir zamanda oldu. Bu şunu gösteriyor. Silikon Vadisi'nde İsrail-Amerikan ortak yapımı var. Yani vurma kapasitesini de belirleyenin bir kısmı, tamam Amerika'nın böyle bir kapasitesi var ama bunu belirleyen veya bunu donatan bir kısım donanım da İsrail'de. Buradaki bu bağlantı ilişkisinin Trump-Netanyahu gerilimine kurban bırakılmayacak kadar Amerika açısından stratejik önemli olduğunun da altını çizmek lazım. Yani Netanyahu ile Trump'ın bir kavgası meselesi İran'ın vurulup vurulmaması gibi bir sonucu doğurmaz. Biraz karmaşık anlattım ama şunu söylemek istiyorum. Burada önemli olan şu, İran vurulmak istiyor mu? Bir de öyle düşünmek lazım. Yani İran böyle bir durumla ilgili nasıl bir adım atacak? Yani İran şartları kabul etti.
Yani bu
Ne kalacak ortada o zaman? Yani onun için ben protestolar şöyle, protestoların birçoğunun yapılandırılmış protesto olduğunu biliyoruz.
yani protestolara bakacak olursak kesinlikle.
Yani Amerika'nın özellikle bu bir takım bu şeyle ilgili ulusal medyaya da Türkiye'de de bununla ilgili durumlar veya eylemler gerçekleşti. Tamam, yani İran'da çok böyle demokratik bir yapımı var, yok. Ama İran'da bu kadar da insana veya bu kadar da insanın bir şekilde en azından taktik olarak kendisini işgale uğratabilecek bir insani kıyıma gidecek bir devlet aklı olmadığı da görmek gerekiyor. Son olarak şunu söyleyeyim, bu nükleer meselesinde de şöyle bir durum var. Nükleer konusunda Türkiye için nükleer silahı olan herkes tehlikelidir. Bunun İran, Yunanistan olmasının hiçbir farkı yoktur Türkiye açısından. Yani Türkiye'de bir çatışma, Sayın Cumhurbaşkanı da bunu söyledi. Yani burada biz bir hükümetin değiştirilmesi veya bir dış saldırıyla komşumuz olan bir ülkenin bir şekilde saldırıya uğramasından taraf değiliz dedi.
Şimdi Trump'ın bu anlaşmasına yönelik İran'dan gelen yanıtı tekrar bir ekrana getirebilir miyiz? Diyor ki hocam, barışçıl nükleer teknolojiye sahip olma hakkını güvence altına alan ve nükleer silah edinmemesini de garanti eden bir anlaşmaya hazırız diyor İran.
İşte bu anlaşma olursa mesela kim kazanmış olacak? Yani bunu biraz önceki bağlam üzerinden aslında tartışmak gerekiyor. Ben o konunun öyle bu saldırı veya saldırmama konusunun çok net olmadığı kanaatindeyim. Başa döneyim. Trump'ın aklından geçeni de kestirmenin öyle herkesin harcı olmadığı.
Harcı.
Bence kendisine de sabahları sürpriz oluyordur. Yani ben kalkayım, <laughs> kalkıyordur sabah. İşte bugün neresi var?
Bugün hangi kararımı değiştirsem?
Panama. Peki Panama diyebilir yani. Böyle bir psikolojiyle karşı karşıyayız ama net bir şey var. Dünya 1945'teki iktisadi tabloyu da, siyasi tabloyu da, toplumsal yapıyı da yansıtmıyor. Amerika için de şartlar değişti.
Türkiye'den daha sessiz ve sakin bir tavırda ilerleme görüyoruz. Yani evet, Türkiye Amerika ile İran aslında pek çok dünya ülkesiyle temasını, trafiğini, diyaloğunu yürüten, diplomatik temaslarını sürdüren bir ülke ama İran konusundaki gelişmeler evet Ankara'dan yakından takip ediliyor ama Türkiye'nin bu alanda daha stabil ve steril bir noktada durduğunu sanki görüyoruz, öyle değil mi?
Tabii. Yani ben daha yatıştırıcı etkisinin, daha arabuluculuk kabiliyetini kullan tabii.
Ki İran Dışişleri Bakanı'nın Ankara'ya geliyor oluşu.
Ama MGK'da da mesela açıklama yapıldı. Yani biz sınır güvenliği anlamında, sınırı koruma anlamında da. Yani Türkiye bunu çok iyi yapıyor aslında. Yani bu diplomatik dille bir şekilde yatıştırıcı etkiyi üretme. Öbür taraftan da kendi çapında, kendisiyle ilgili boyutta tüm altyapı hazırlıklarını sağlama. Burada bir çatışma ortamı olduğunda da bir taraf olma gibi kimse Türkiye'den böyle bir şeyi de beklemiyor zaten.
Ama şu var, Türkiye'nin de bölgesel anlamda bir etkinliği, bir gücü olduğu için meselenin müzakeresi anlamında Türkiye'nin garantörlüğünün de veya Türkiye'nin bazı hususlarda İran'a bunu yapması veya İran'ın şu garantiyi vermesine Türkiye'nin de bir biçimde vesile olmasının da Amerika açısından önemli olduğu kanaatindeyim. Biz bunu Suriye'de de test ettik. Mesela Suriye'de Türkiye ciddi anlamda bazı hususlarda, özellikle bu DAEŞ'lılar veya buna benzer hususlarla ilgili ben hatırlıyorum mesela Sayın Hakan Fidan şey dedi, yani bu mesele bizim için çok önemli bir mesele değil. Biz bunların gerekli korumasını veya işte bunların şu andaki hapisteki durumlarının bir şekilde güvenli olarak devam etmesini tesis edebiliriz dedi. Yani Türkiye'nin bu anlamda son dönemdeki özellikle bu diplomatik yatıştırıcı etkisinin de bölgesel anlamda tabii bu çok önemli bir şey.
Barış diplomasi.
Yani günün sonunda herkes şuna bakar. Birisi bir şeyi taahhüt ediyor veya birisi bir anlaşma dayatıyor. Öbürü de bu anlaşmaya ben kabul ederim diyor. Peki kim ne kadar uyacak? Kim bu anlaşmaya uyduğu zaman gerçekten karşı tarafı rahat bırakacak? Yani bunun da bir garanti mekanizmasının olması gerekiyor. Yani belki biraz sonra konuşacağız. O Gazze Barış Kurulu meselesi de aslında bunda özdeş bir şekilde ilerliyor.